Furkan'ın yağmur keyfi arkadaşlar. Polat'ta şu anda çok güzel yağmur yağıyor. Furkan gayet mutlu, yağmurun <laughs> altında ıslanmak istiyor.
Hava bulutlu.
Yağmur yağıyor, ne bulutu oğlum. Aa, Furkan'ın şu anda <laughs> yağmur keyfi. Furkan şu anda çok mutlu. <laughs> Furkan şu anda ıslanıyor ama gayet mutlu. <laughs> Oo. Seviyor musun Furkan sen yağmuru?
Aha.
Çok mu seviyorsun yağmuru? Furkan şu anda gayet mutlu ama hasta olursan karışmam. Furkan yağmuru seviyor musun sen?
Aha.
Güzel yağmur yağıyor. Mis gibi koktu her yer.
Arkadaşlar. İnşallah Polat'ımız içi, inşallah suyumuz olmaz inşallah.
Evet, inşallah suyumuz olur. Furkan yağmuru çok seviyor. Furkan. Furkan buraya gelir misin? Buraya gelir misin? <laughs>
Yağmuru sevdim de hep çamaşırlarımız hep ıslandı.
Evet, çamaşır sermiştik. Çamaşırlarımız ıslanmıştır. Biz çarşıdayız.
Ya!
Evet. Islanmıştır.
Telefon ıslandı.
Telefonumuz da ıslandı. Çamaşırlarımız da ıslandı. Eve gidince toplayalım bari çamaşırlarımızı.
Vallahi ne yapayım ya, yağmur yağıyor.
Evet, ne yapalım yağsın. Biz de çamaşırları yeniden makineye atarız değil mi Furkan? Bir de atarız makineye.
Konuşuyor. Arkadaşlar. Burası şimdi Polat'ın, burası Polat'ımız evde de Polat'ımızdan su aktı ama babaanneyi aramıştık babamla biz beraber onda.
Evet. Evet. Köyde yağmur var mı diye mi sormuştuk değil mi?
Aha. Benim babaannem, benim babam.
Ben şimdi de ağacın altına geçiyor. Ay ne güzel yeşillik, mis gibi koktu ağaç. Her yer ıslandı, yıkandı, mis gibi oldu değil mi Furkan?
Aha.
Sevdin mi sen?
Ne yapayım, yağsın işte.
Yağsın ne güzel yağmur, bereket değil mi?
Kocaman çiçekler alsın.
Evet, çok çiçeklerimiz açsın.
Suyumuz olsun.
Suyumuz olsun.
Kabak olsun.
Evet, kabağımız, domatesimiz olsun.
Domatesimiz olsun.
Evet.
Karpuzumuz olsun.
Evet.
Başka portakala olur.
Bir sürü meyvemiz olur. Evet.
Elma olur.
Suyumuz olur. Yağmur bereket değil mi?
Aha, muzlarımız olur.
Evet, ne diyorduk?
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Görüşürüz. Allah öpeyim.